Selam arkadaşlar. Video adından ve panomdan da anladığınız üzere bugün bir eveshop alışverişinin kutu açılımını yapacağız. İçinde neler var bakacağız. Neyi ne kadar almışız, ne yapmışız. Önce ben Eve Shop'la maceramdan bahsetmek istiyorum aslında biraz. Eve Shop her şehirde olan bir mağaza değil ve ben Eve Shop'un Instagram sayfasından Eve'i sürekli darlıyordum. Çünkü benim W yedi gibi, Makeup Academy gibi, hatta bir dönem Catrice gibi çok hoşuma giden markaların hepsinin sadece Eve Shop'ta satışı var. Ve ben açıkçası internet üzerinden almak yerine kozmetik ürünleri bizzat denemeyi, görmeyi, dokunmayı ya da dediğim gibi işte tester'dan denemeyi tercih ediyorum. Son aldığında biraz fail çıkabiliyor çünkü. O yüzden de bir mağazasının olmasını istiyordum ve sürekli Instagram üzerinden de mağazayı darlıyordum. Ne zaman İzmit'te bir mağaza açacaksınız diye. Darladığım günlerden bir tanesinde bir yerde açıldığına dair bir post paylaşmışlardı ve altında İzmit'te ne zaman açılıyorsunuz yazdım ve onlar da yarın diye bir cevap verdiler. Sonra öğrendim ki İzmit'teki kırk bir burada A V M'ye bir şube açıyorlarmış ve çok heyecanlandım. Çok komik bir şekilde mağazayı bu kadar darladıktan sonra o gün mağazanın açılışına gideceğim gün regl oldum ve benim regl ağrılarım bayağı böyle dillere destandır. Yani ilk iki günü mutlaka acilde geçiririm. Yerlerde yatmalı, <laughs> yuvarlanmalı, sürekli ağlamalı bir regl dönemi geçiririm. Haliyle anlaşıldığı üzere gidemedim. Ve sonra da bu karantina durumu tabii ki söz konusu olunca kozmetik mağazaları, daha sonra da zaten A V M'ler kapandı. Ben de ilk eveshop maceramı o kadar direndikten sonra mecburen internet üzerinden yaşamış oldum. İki gün önce bir sipariş verdim. Denemek istediğim birkaç marka vardı. Teknik, Makeup Academy ve W yedi ama onları özellikle testerlarını, dokularını, pigmentasyonlarını vesaire görmek istediğim için o tarz hiçbir şey sipariş vermedim. İkincisi de zaten evdeyiz. Yani video çekiminden video çekimine makyaj yapıyorum ki zaten haftada iki video atıyorum her salı ve her cumartesi. Evdeki makyaj malzemelerim tamamen yeterli. Stoklu stoklu var çünkü. Hepimizin bildiği bir şey var. Nedir? Karantina bizde bir kitap okumaya, iki dizi film seyretmeye ki Netflix sağ olsun. Üçüncüsü de cilt bakımına, kendimize bakmaya yönelmemize sebep oldu. Normalde aldığım, kenara koyduğum çok fazla maskeyi, serumu deneme şansı buldum. Çok fazla ürün bitirdim. Bir türlü fırsat bulamadığım, bir ara kullanırım deyip kenara attığım her şeyi neredeyse kullandım. Ve bu yüzden de cilt bakımı ağırlıklı bir alışveriş yaptım. İçerisinde renkli kozmetik hiç yok muhtemelen. Çok da uzatmadan şimdi kutumu açacağım. Kutuyu daha hiç açmadım. Bakın kendinden paketli. Gelir gelmez de hemen kutuyu şöyle antibakteriyel ıslak mendillerim vardı. Onunla güzelce sildim. Bunu da yanıma aldım. İçinden çıkan her şeyin de paketini sileceğim direkt. O zaman açalım. Şöyle güzel paketlenmiş bir tane e-fatura var. Bir tane de iade makbuzu var. Şöyle hızlıca önce siliyorum hepsini göstermeden önce.
Gördüğünüz üzere çok fazla kağıt maske var. Halihazırda zaten çok fazla kağıt maske stoğum vardı. İndirimde her gördükçe aa ben bunu kullanırım, bunu bir deneyeyim deyip alıp bir türlü fırsat bulamadığım, üşendiğim kağıt maskeler vardı ve evde kaldığım için bu vakitleri de cilt bakımıyla ve bir şeyler izleyerek değerlendiriyorum. Bir şeyler okuyarak değerlendiriyorum. Fark ettim ki evdeki birçok şeyi kullanmadığım için cildim eski elastikiyesini ve çok övündüğüm ışıltısını, parlaklığını, diriliğini ve lekesizliğini kaybetmeye başlamış. Yani ben her akşam temizleme jeliyle ve Xiaomi Inface'imle cildimi temizliyorum zaten. Şimdi daha özen göstermeye başladım. Mesela cildimde şu anda herhangi bir ten makyajı yok. Fondöten yok, B B yok, pudra yok. Hiçbir şey yok. Sadece göz makyajı yaptım ve cildim ışıl ışıl. Çünkü her gün temizleme jeli işini yaptıktan sonra artık suratımı tonikliyorum, nemlendirici sürüyorum, gözaltı kremimi düzenli uyguluyorum ve haftada bir kere kağıt maske uyguluyorum. Burun bantlarımı, siyah maskelerimi T bölgeme, çeneme uyguluyorum. Haftada bir gün peelingimi yapıyorum. Bunların hepsini de yapınca gerçekten cildim kendine geldi ve ben de dedim ki bu fırsatı değerlendirmelisin bence. O yüzden ben de tükettiğim stoklarımın yerini kağıt maskelerle bol bol alışveriş yaparak doldurdum. Hemen başlayalım. Öncelikle kağıt maske bol olduğu için kağıt maskelerle başlayacağım. Skinlite isimli bir marka, bir Kore markası. Aldığım maskelerin hepsi Skinlite'ın. Yalnız değişik serileri var. Ben üç farklı seriden ürün aldım. Serilerden bir tanesinin ambalajları böyle dikdörtgen ambalajlı. Bu elimdeki nemlendirici yatıştırıcı bitkisel yüz maskesi diyor. Üzerinde de zaten Japon kiraz çiçeklerinin resmi var. Şöyle göstereyim. Bunun amacı nemlendirme ve yatıştırmaymış. beş lira altmış kuruştu. Aynı serinin salatalıklı bir maskesinden aldım. Bu da salatalık özlü yüz maskesi diyor ki salatalıklı olduğu düşünülürse bunun da neymiş? Softening and Relaxing Resin diyor. Yani yumuşatıcı ve rahatlatıcı. Bu da bir nemlendirici maske. Bu da yine beş lira altmış kuruş. Yine aynı serinin aloe veralı bir kağıt maskesini aldım. Skinlite aloe özlü yüz maskesi diyor. Hydration and Soothing diyor. Nemlendirici ve yatıştırıcı maskeymiş. beş lira altmış kuruş. Bir sonraki kağıt maskem yine aynı serinin Green Tea yani yeşil çaylı Lifting and Ultra Hydration Result diyor. Yani sıkılaştırıcı ve ekstra nemlendiricili bir kağıt maske. Bu da beş lira altmış kuruş. Bu seriden aldığım dört maske bunlar. Skinlite'ın şöyle serum kavanozu şeklinde olan bir de serisi vardı. Bu seriden de üç maske aldım. Bunlardan bir tanesi gördüğünüz üzere üzerinde lavanta resimleri var. Zaten Skinlite rahatlatıcı lavantalı yüz maskesi diyor. Bu da beş lira otuz dört kuruşmuş. Yine aynı seriden bir tane de şöyle papatyalı. Bu da anti-stres papatya maskesi diyor. İçerisinde de papatya ekstrası, kolajen ve E vitamini varmış. Stres maskesi diyor. Yüzünüzün muhtemelen gerginliğini alıyor ve yüzünüzü gevşetip rahatlatıyor. Bu da beş lira otuz dört kuruş. Yine aynı serinin bir tane de böyle bir ürünü var. Üzerinde portakallar var. İçeriğinde hemen söylüyorum. Coenzyme Q on, vitamin E, Green Tea Extract. Evet, yeşil çay var içerisinde. E vitamini var ve Coenzyme Q on varmış. Bu da Lift Coenzyme Q on maskesi diyor. Firming Mask diyor. Yani bu da sıkılaştırıcı ve gerginleştirici bir maskeymiş. beş lira otuz dört kuruş. Bunun dışında Skinlite'tan aldığım iki maske daha var. Yine bu da farklı bir seriden. Bu da şöyle bir maske. Bunlar snail maskeleri, yani sümüklü böcek maskelerinden kağıt maske. Bunlar ikili. Üstünde bir serum, altında bir kağıt maske var. Bu salyangoz özlü anti-aging yüz maskesi olarak geçiyor. Diyor ki Step bir Age Regenerating Ampul. Birinci aşamada yaşlanma geciktirici maskeyi uyguluyorsunuz. İkinci aşamada diyor ki Snail Essence Mask, yani salyangoz özlü maskeyi uyguluyorsunuz diyor. İki aşamalı bir maske. Kağıt maskelerden benim böyle büyük beklentilerim yok. Yaşlanma geciktirsin, işte gerginleştirsin, sarkmaları toparlasın. Kağıt maskeden beklentimiz nemlendirmesidir. Bence nemlendirdiği sürece de üzerinde ne yazdığının çok önemi yok. Benim için iyi bir maskedir nemlendiriyorsa. Bu da yine beş lira otuz dört kuruş olan maskelerdenmiş. Bu maskelerin hepsi bu arada indirimdeydi. Normalde de sekiz doksan civarında bir fiyatı var. Ve yine bir sümüklü böcek maskesi. Bu da aydınlatıcı etkili. Üst tarafında Celluminating ampul diyor. Hücresel aydınlatmalı bir serum var. Altında da yine muhtemelen bir önceki maskenin içinde olan salyangoz özlü kağıt maskenin aynısından var. Kağıt maskelerim bitti. Şöyle bir maskem var. Bunlar gözaltı maskeleri. Daha önce hiç gözaltı maskesi kullanmadım. Bilgisayar başında yoğun ve çok uzun süreli çalıştığım için gözaltlarım çok mor. Yani gözaltı morluklarımı kapatmak için çok yoğun kapatıcı kullanmam gerekiyor. Kapatıcı kullanmadığım zaman bayağı böyle iki tane siyah parça var gibi orada. Ben de belki biraz faydasını görürüm. Rahatlatır en azından, belki biraz rengini açar diye bir maske almayı denedim. Daha önceden de hiç kağıt maske kullanmamıştım gözaltlarım için. Skinlite gözaltı halkaları için bakım petleri diyor. Bunun içerisinde dört tane var. Yani iki kullanımlı. Dark Circle and Shadow diyor. Siyah halkalar ve gölgeler için. Sunflower Seed Oil diyor. Yani ay çekirdeği tohumu yağı varmış içerisinde. Şöyle de zaten ayçiçeği resmi var. Bir de kolajen varmış içerisinde. Yani en azından olduğu söyleniyor. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bu ürünleri zaten denediğimde de Instagram'da paylaşırım. Bu arada Instagram hesabımda da sevdiğim ürünlerden bahsediyorum. Fotoğraflarını paylaşıyorum, deneyimlerimi paylaşıyorum. Ayrıca bunları kullandıktan sonra da Nisan ayı bitenler videosunda da görebilirsiniz yorumlarımı. Toniğim bayağı azalmıştı. İçinde şu kadar falan kaldı. Açıkçası o tonikten çok da memnun değilim. Bana hediye gelen bir tonikti ve yeni bir tonik almak istedim. Benim cildim kışın kuru, yazın karma oluyor ve aynı zamanda hassas bir cildim var. Bu yüzden de tonik bulmakta biraz zorlanıyorum. Çoğu tonik benim cildimi çok kurutuyor. Şöyle bir toniğe rast geldim. Revuele markasının. Revuele bir İngiliz markası.
İçerisinde hyaluronik asit olduğu söylenen bir tonik. Üzerine de kocaman şuraya yazmışlar. Cleansing and lifting diyor. Temizler ve sıkılaştırır. Deeply moisturizing, derin bir nemlendirme sağlar diyor. Hydro balance diyor zaten. Improves skin texture diyor. Yani cilt dokusunu yeniler diyor. Bu kadar ciddi vaatlerini yerine getirebilir mi emin değilim. Cildimi kurutmadan gözeneklerimi sıkılaştırsın bana yeter. Cleansing without redness diyor ki bu bence önemli. Yani diyor ki kızarıklık oluşturmadan temizler. For dry and sensitive skin. Kuru ve hassas ciltler için. Bakalım, umarım memnun kalacağım ve devamını alacağım diye düşünüyorum. Bu arada bu ürün indirimdeydi. on bir liraya aldım ben bunu. Normal fiyatı yirmi küsür liraydı. Yani muhtemel bir yüzde elliye yakın indirim vardı. Bununla birlikte iki tane sepet indirimim var. Bir tanesi Pantene'in şu üçlü saç serumları. Superfood serisi yeni çıktı bu. Bir dakikada mucize Superfood serisi. Bunun içerisinde üç tane ampul var. Proveye karışımı, antioksidanlar ve lipidler diyor. Dediğim gibi üç kullanımlık üç ampul. Normalde bunun bir ampulü dokuz küsür liraydı sanırım. Ben de bunu dokuz liraya aldım ki normalde de satış fiyatı yirmi dokuz liraydı bunun. Şöyle hemen içini de açalım. Şöyle üç tane ampul var içerisinde. Ampullerin her biri on beş milim. Bu arada ambalajın dışı muhteşem kokuyor. Yani çok güzel bir şampuan kokusu var. Muhtemelen bu serumlar da öyle kokuyordur. Saçlarımı sürekli tepeden topluyorum, farkındasınızdır. Bunu video çekmeye geri döndüğümde çektiğim koronada risk grubu olmak videomda anlatmıştım biraz. Stresten çok fazla elim saçlarıma gidiyor ve saçlarımla oynamıyorum. Bayağı saç diplerimi kazıyorum, tırnaklıyorum, yoluyorum. Kepekleniyor ve hatta kanatıyorum yani. Bu yüzden sürekli bandanayla şöyle topluyorum tepeden. Bazen komple saçım hiç görünmeyecek şekilde topluyorum. Ve bu yüzden de saçlarım sürekli toplu ve kapalı olduğu için bayağı böyle basıldı, bir değişik oldu. Bu da bana iyi bir alternatif gibi göründü. Bir en azından şans vereyim dedim. Ama bence bu alışverişin en karlı kısmı, tabii kağıt maskeler bence çok karlı oldu, fiyatları çok ucuz ama en karlı kısmı Diadermine'in normal ciltler için hyaluronik asit içeren ferahlatıcı nemlendiricisi oldu. Hafif jel dokulu günlük bakım kremi diyor. Bunun fiyatı normalde kırk beş liraydı ki o anda da herhangi bir indirim yoktu bu ürünü. Yani sadece bu ürünü almak için girerseniz bunu kırk beş liraya alıyorsunuz. Fakat bir indirim vardı. Sanırım sepette yetmiş beş lira üzerine miydi? Çok da emin değilim o kısmına ama on dört liraya geliyordu. Yani ben bu kremi on dört liraya aldım ki bence ciddi güzel bir fiyat. Diadermine'in kremlerini beğeniyorum ben. Şöyle bir kavanozu var. Şu an kullandığım hali hazırda bir kremim olduğu ve yarısı dolu olduğu için bunu açmayacağım. Çünkü koruma bandı var. Biliyorsunuz bu tarz ürünlerin son kullanma tarihi açıldıktan itibaren başlıyor. Açıldıktan itibaren on iki ay oluyor ve şu an kullanmayacağım için açmayacağım. Ama kullandığım zaman Instagram'dan zaten bununla ilgili küçük bir bilgilendirme yaparım. Nedir ne değildir, hoşuma gitti ya da gitmedi diye. Bittiğinde de artık bir bitenler videosunda görürsünüz. Aldıklarım bu kadar. Merak ettiğiniz, ilginizi çeken bir şeyler varsa altına yazın. Ben kullandıktan sonra videonun altında da zaten yorumlarım. Onun dışında da dediğim gibi Instagram'da kullandığım ürünleri paylaşıyorum ve hoşuma giden gitmeyen yönlerinden bahsediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.